Süsen Ömer'e hiçbir şey söylemeyecek. Kadir'in öldüğü kaza hakkında Ömer şimdilik hiçbir şey öğrenmeyecek. Ama Ömer Süsen'den hoşlanıyor. Süsen'in ona hırsız söylemesi Ömer'in kalbini kırdı. Ömer Süsen'i kolay affetmeyecek. Kaan Süsen'in her adımını izleyecek. Şimdilik Kaan rahat nefes alacak. Ömer Süsen'le küs davranacak. Ama Kaan yeni planlar yapacak. Berk ve Aybike arasında buzlar erimeyecek. Ama Berk kendini Aybike'ye affettirecek. Şengül'ün Berk'in annesiyle tanışması Berk ve Aybike'nin ilişkisini iyi yandan etkileyecek. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.